Poncikplay. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte X D Roleplay'de arkadaşlar biliyorsunuz ki zombi kıyafetleri falan gelmişti. Bu sefer asıl olarak evet gördüğünüz gibi her yerde zombi var.
Bunlar çok garip.
Ve arkadaşlar bunlarla savaşabiliyorsunuz. <clears throat> Önce arkadaşlar buradan hayatta kalma mağazasına gelelim. Eylül neredesin? Eylül.
Ah, kaldım burada, tamam.
Evet gelin buradan hayatta kalma mağazasına bakalım. Evet gördüğünüz gibi bunlar var ve hemen alıyoruz. Hayatta kalma paketi ve satın alıyoruz.
Evet, satın aldık.
Rica ederim. Evet hemen buradan alalım. Hangisini alalım? S. Evet bunu.
Hayır, direkt hepsini alabiliyorsun. Direkt hepsini alabiliyorsun.
Oo. Evet arkadaşlar ben hemen buradan. Evet arkadaşlar Mira'nın tarzı değişmez. Oo, kıyafet almıştık. Hemen o e, şeyi giyelim arkadaşlar. Nerede? Hmm. Nerede?
Ceket bölümünde.
Ben mi körüm göremiyorum da. Bu mu?
Hı hı.
Bu sefer tarzımı değiştiriyorum. Beni affedin. Lütfen. Çok güzel olacak. Bana güvenin. Of çok yakıyor. <clears throat> Terlik gezelim, terlikle gezelim çünkü so- sonuçta sokakta yaşıyoruz.
Ayağıma bakın, ne oluyor ayağıma?
Evet arkadaşlar şimdi evet. <laughs> Arkadaşlar tarzımı değiştirsem acaba? Hayır.
Abuzer tavuklu bacak. Ee, neredesin?
Mira da benim gibi olmuş. Selam, neredesin? Benim saçım çok güzel değil mi?
Evet.
Sekin Aa, bunu favori mi yapacaktım?
Evet arkadaşlar, şimdi silahları teker teker yapalım. Bakın Mira'nın elinde tuttuğu silah gördüğünüz gibi e, sarı bir silah ve bakalım zombilere vurduğumuzda bir şey yapıyor mu?
Evet, gelin. <gasps> Ateş.
Aha!
Evet.
Ha, yapıyor buradaki zombi.
Arkadaşlar Eylül seni öldürmeden bence çok kolay.
Çokolat çokolay. Bunun belli bir sınırı varmış.
Aa.
Aman tanrım.
<laughs> Hayır. Aga bu adil değil. İntikam. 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 İntikam.
Benim dibime geliyorlar.
Taking out your tongue for the picture. Eylül normal anını izle.
Tur mu? He, silahın belli bir süresi varmış.
Evet arkadaşlar, silahın belli bir süresi var. Adamı kızdırmayın.
En güzel silah mor olan silah çünkü daha iyi yapıyor.
Oo.
<gasps> Beni yedi.
Ne güzel.
Ben de mi zombi oldum? Arkadaşlar elenme gibi bir şey varmış. Beni de zombi yaptı.
Hayır. Hiç kimse Mira Appa'yı öldüremez.
Aa, küçük zombileri bunu direkt vurduğunda eliyorlar neredeyse. Bu zombi hala yaşıyor.
Sıfır. Turun sonu. Iı. Hayır. Devam etme. Aa arkadaşlar. Çok iyi. Arkadaşlar şuna bakın.
Evet.
Hmm, evet.
Bir kere daha oynayalım mı?
Bu benim için bir zevktir. Hadi gel oynayalım. Neredesin?
Abuzer kırklar ayak. Neredesin? Şükran Orkut. <laughs> Teamwork.
Nereden geliyorsun? Bu bu arada daha iyi. S M G mi? İsminin nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Nasıl baş?
Hayır.
Ben başlayamadım nedense.
Aga hile ya.
Nereden başlıyoruz?
Arkadaşlar saçı yeşil ve ağacın arkasında duruyor.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl oyuna başlıyoruz?
Çok garip. Oyuna başlamak için bir zombiye vur. Hayır, zombiye vurmak için kırmızı göstermem lazım. Sticking out your... Arkadaşlar.
İşte böyle. Hayır Eylül ölme. Çok iyi vuruyorum.
Ekrana.
Aim'im o kadar iyi ki hiçbirine gelemiyor. Hayır. Arkamda gö- Arkama gelemezsin. Ben yaşıyorum. Arkadaşlar hayır. Ben beni öldüremezsin. Ben seni öldürürüm. Beyaz ışık gördüm. Çok güzel. Ve yine aynı. İkincisi açıldı mı? Hayır. Tamam, Eylül'e yardım etmeye gidiyorum.
Zombi bulamıyorum.
Eylül abla neredesin?
Zombi bulamıyorum.
Eylül gel arabamla gidelim.
Karşıda bir zombi var. Karşıdaki zumbaya zumbaya diyorum. Zu, zombiye vurun. Ha? Dibimde bir anda çıktı ve zaten dört saniyem kalmış. Beni eğlendirdiler.
Ben daha başlayamadım bile. Tamam başladım sanırım. Arkadaşlar arkalamayın lütfen.
Yardım geleyim mi?
<laughs> Eylül, arkadaşlar benim bir kuyruğum var saçımda. O kadar havalı ki.
<laughs> Evet görebiliyorum, çok havalı.
Bıcı bıcı yapalım da linne mis gibi kokalım. Zombileri banyo yaptıralım.
Zombilerin saçı, zombilerin saçı bana cipsi andırıyor ya. <laughs>
Bıcı bıcı yapalım zombileri ıslatalım. Zombiler banyo yapmalı. Bıcı bıcı yapalım.
Avatar yeşil canavar.
Bıcı bıcı yaptıralım.
Hayır, arkamızdan öbür küçük canavarlar geliyor.
Sticking up your tongue for the picture.
Bir tane daha var. Aa, evet zombiler gitti.
Şimdi iki elle oynuyorum.
Bu ne? Z- zombi bir, hiçbir yerden ışınlandı.
Çok iyi. Pepe bana oralet getir. Evet.
Bu zombiyi öldürmeye çalışıyorum.
Ne?
Zaten az sürem kaldı.
Sıfır puan mı?
Bu zombi bana saldırıyor.
Zombilerle yüzleşeceğim.
Aa, dibimdeymiş.
Eylül Appa'yı kurtaracağım.
Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Görüşürüz. Da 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 da.